Neyi? Ha, evet haklı.
Benim küçükken bir oyun hamurlarım vardı ama onları çöpe attık.
Evet. Kimyasal onlar. Siz ne yapıyorsunuz şimdi?
Ee, bu sefer yağlı gözleme yapmıyoruz, oyun hamuru yapıyoruz.
Aferin kızım.
Anne, ama benim oyun hamurum çok güzel oldu.
Çünkü dışarıdaki ya oyun hamurlarını almıyoruz, değil mi?
Çünkü korona var.
Hem korona var hem de çok kimyasal var onlarda.
Ya bize korona geçer.
Yüsra onları yer çünkü.
Evet. Ee, çünkü bize korona bulaşabilir.
Yüsra da bu arada al. Evet, dikkat etmemiz gerekiyor.
Anne, uçak
Yüsra abinin hamurunu sen bırakır mısın? Sen kendi hamurunu yoğur.
Anne, abimin hamurunu çöpe atsana.
Efendim. Neden çöpe atayım?
Yemek çöpe atılmaz.
Evet, nimet çöpe atılmaz.
Benimki çok güzel oldu ya.
Evet bakayım. Aa, sen hallettin hamurunu da Yüsra hiç halletmek için uğraşmıyor yalnız.
Benim de var. Anne, benim de ne battı.
Olmadı işte, biraz onu yapman lazım, yoğurman lazım.
Evet, çok. Ben yapayım mı bir ya?
Tamam sen yap da Yüsra'nın elleri çok hamurlama.
Yapayım mı Yüsra'nın hamurunu?
Hı?
Yüsra'nın hamurunu yapayım mı?
O yapsın. Çünkü o elleri hep hamur. Onu bir halletsin, toparlasın.
Hmm. Anne bunu istiyor ama.
Tamam ver hadi.
Tamam al. Ver. Ay gel. Dur eline, elindeki bir